MEHMET DEMİRKOL bombayı patlattı. Galatasaray Kasımpaşa'yı da mağlup ederek ligde arka arkaya 10. galibiyetine ulaştı. Puanını 31'e çıkararak zirveyi ezeli rakibi Fenerbahçe'den devralan Galatasaray'a ünlü yorumcu Mehmet Demirkol övgüler yağdırdı. Sokrates Dergi YouTube kanalının düzenli içeriği karşı karşıya da Galatasaray'ın galibiyetini değerlendiren Demirkol, Galatasaray gerçekten çok iyi gidiyor. Fazla üretemediği maçta rakibine önemli bir şans vermemesi önemliydi. Bayern maçı öncesi asıl önemli olan 3 puandı ve Sarı Kırmızılar görevini yaptı. Zaha bu maçın adamı diyebiliriz ancak Torreira'ya da ayrı bir parantez açmak gerek. Çok büyük oynuyor ifadelerini kullandı. Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi 4. hafta mücadelesinde 8 Kasım Çarşamba günü 23'te Bayern'e konuk olacak. Peki sizce Cimbom Bayern karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin.
Rıdvan Dilmen'den Flash Galatasaray yorumu. Süper Lig'de 11. hafta mücadelesinde Kasımpaşa ile evinde karşılaşan Galatasaray arka arkaya 10. galibiyetine ulaştı. Puanını 31'e çıkararak zirvede Fenerbahçe ile baş başa kalan Galatasaray'ı ünlü yorumcu Rıdvan Dilmen değerlendirdi. Galatasaray'ın galibiyetini değerlendiren Dilmen, golü atmasaydı da Zaha'nın çok iyi olduğunu söylerdim. Attığı golden önce de kesinlikle faul filan yok. Bugün gerçek Zaha'yı gördüm ben. Çok istekli oynadı ve takımına galibiyeti getirdi ifadelerini kullandı. Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi 4. hafta mücadelesinde 8 Kasım Çarşamba günü 23'te Bayern'e konuk olacak. Peki sizce Galatasaray'ımız Bayern karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Galatasaray CSKA Moskova'nın golcüsüne talip oldu. Forvet bölgesine yaptığı Bakambu transferinden memnun olmayan Galatasaray forvet çalışmalarını sürdürüyor. Fedor Chalov'u renklerine bağlamak isteyen Aslan, CSKA Moskova'nın kapısını çaldı. Chalov'u sezon başında da gündemine alan Sarı Kırmızılılar bu transferde Fenerbahçe ile karşı karşıya gelmişti. CSKA Moskova altyapısından yetişen ve 2017'de A takım kadrosuna dahil edilen Chalov, Galatasaray'ın teklifine sıcak bakıyor. Şubat 2022'de geçirdiği yarım sezonluk kiralık döneminin ardından takımına geri dönen ve geçen sezon 41 resmi maçta 24 gol 6 asist oynayan 25 yaşındaki forvetin CSKA Moskova ile Aralık 2024'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Chalov, Rusya milli takım formasını da 4 kez giydi.
Torreira İngilizlerin kıskacında. Galatasaray'ın süper dinamosu Lucas Torreira'ya gelen tekliflerin ardı arkası kesilmiyor. Geçtiğimiz yaz transfer sezonunda Lazio'nun 18 milyon eurolara kadar çıkmasına rağmen transferini bitiremediği Yıldız Uruguaylı için bu kez de İngiliz devi Manchester United devreye girdi. The Sun'da yer alan habere göre Kırmızı Şeytanlar Lucas Torreira transferi için 45 milyon euroyu gözden çıkardı. 2022 yazında Arsenal'den transfer edilen Torreira'nın Galatasaray'la 2026 yazına kadar kontratı bulunuyor. Peki sizce Galatasaray 45 milyon euroluk bedeli kabul ederek Torreira'yı bırakmalı mı? Zira bu transfer gerçekleşirse Türk futbol tarihinin en pahalı transferi olacak. Üstelik 45 milyon euro Galatasaray'ın borcunun %25'ini tek başına kapatabilecek bir meblağ. Yine de Torreira kalsın diyenler videoyu beğensin. Victor Nelsson'a İngiliz kancası. Takıma kattığı oyuncularla Avrupa ve Türkiye'de büyük sükse yapan Galatasaray'a Victor Nelsson için adadan talip var. Her ne kadar teknik ekip Erden Timur Victor Nelsson'un bu sezon Galatasaray'da kalacağını açıklasa da Danimarkalı futbolcu konusunda transfer ısrarları sürüyor. İngiliz temsilcisi Nottingham Forest 25 yaşındaki savunmacının bonservisini almak üzere devreye girdi. Nottingham'ın Nelsson'un menajeriyle görüştüğü ve 25 milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye hazır olduğu bildirildi. Galatasaray Nelsson'u 2021 yazında Kopenhag'dan 7 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek kadrosuna katmıştı. Galatasaray'dan David De Gea hamlesi. Fernando Muslera ile bu sezonun sonunda yolları ayıracak olan Galatasaray dünyaca ünlü bir isimle temasa geçti. Bu kapsamda Galatasaray önümüzdeki transfer döneminde bu mevki için büyük efor sarf edecek. Galatasaray'ın bu mevki için şu anlık düşündüğü ilk isimse bonservisi elinde olan David De Gea. İspanyol file bekçisi Manchester United'la sözleşmesinin bitmesinin ardından bir takımla anlaşma sağlamadı. Gelecek sezon 33 yaşında olacak tecrübeli file bekçisine 2+1 yıllık kontrat önerilmesi planlanıyor. Bu yaz İngiliz ekibiyle sözleşme uzatmayan ve herhangi bir kulübede imza atmayan 32 yaşındaki file bekçisinin güncel piyasa değeri ise 13 milyon euro. Muslera Galatasaray'da 6 lig şampiyonluğu, 4 Türkiye Kupası ve 5 de Süper Kupa kazanmıştı.
Galatasaray'dan Emre Can hamlesi. Galatasaray, Borussia Dortmund'un Türk asıllı yıldızı Emre Can için yeniden harekete geçti. Borussia Dortmund'la sözleşmesi 2026 yazında bitecek olan Emre Can'la sarı kırmızılı yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Galatasaray, Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkiinde forma giyebilen 30 yaşındaki futbolcuya 3 yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan sarı kırmızılıların teklifine Emre Can da yeşil ışık yaktı. Galatasaray mali şartlar konusunda Emre Can'la el sıkışırsa kulübü Borussia Dortmund'la transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can 2013'te Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e 5 milyon euroya giderken bir yıl sonra 12 milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. 2018 yılında bedelsiz gittiği Juventus'tan 2020'de Borussia Dortmund'a 25 milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca 42 milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'dan Mario Lemina bombası. Geçen sezon oyun kurucu orta saha bölgesinin bir numaralı oyuncusu olan Sergio Oliveira'nın form grafiğinin giderek düşmesi kulübün radikal bir karar almasına yol açtı. Sarı Kırmızılılar Portekizli futbolcuyla devre arasında yolları ayırıp bu bölgeye yeni bir yabancı takviyesi yapılması fikri üzerinde uzlaşı sağladı. Adı gönderilecek oyuncular listesine eklenen Sergio Oliveira'nın yerine devre arasında bir transfer yapmak isteyen Galatasaray'ın transfer listesinde iki önemli isim var. Bunlardan biri Okan Buruk'un çok istediği ancak taraftar tepkisi nedeniyle son anda vazgeçilen Vecino. Vecino ile birlikte hazır durumda olan bir başka orta sahayı daha gözüne kestiren Galatasaray, eski futbolcularından Mario Lemina ile ilgileniyor. Premier Lig'de Wolverhampton forması giyen 30 yaşındaki futbolcu Galatasaray'da transfer listesinin başında yer alıyor.